Ben şöyle bir açtım. Bak şimdi ben bunlardan aldım, tamam. Açtım. İçinden böyle bir renk çıktı, tamam.
Doğukan nasılsın? İyi misin Doğukan?
Coca-Cola'ya benziyor. Ben de şu kırmızı renkler var ya. Bu kakao kahvemsi. Işıktan gözükmüyor bak. Kahvemsi. Tamam mı? Bu kırmızı. Beyaz çok şey olduğu için ama kırmızı, tamam mı? Sonra ben bunu aldım. Kırmızı diye. Isırdım. Koko şey aroması geldi. Kola. Burada meyveli diyor. Meyveli diyor da şey nerede? Oha, içinde pembe de var. Arkadaşlar içinde pembe de var. Bakın. Turuncu. Aa, turuncu, pembe, bir de mor.
Doğukan.
Oha.
Doğukan. Doğukan nasılsın?
Kola.
Kurban oldum. Kurban oldum. Nasılsın? İyi misin?
Kolalı. Oha. Böyle bir şey beklemedim. Karıştırmışlar meyveleri. Çünkü burada karışık yazıyordu.
Ben çatanak çatanak.
Karışık yazıyor.
<laughs>
Bakın.
Ben sana normalde de yapmıştım yani dediydin ya.
Karışık diyor. Ne diyor?
Konuşmuştuk normalde.
Karışık meyve aromalı ekşi şeker diyor. Ve <clears throat> lan bir tane daha var. Oha. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Bye.